Baba, bir şey söyleyeceğim.
Söyle aşkım.
Çünkü görmüşsünüz. Oğlum kafamı dökecek.
Oyuncakları mı?
Hı hı.
Dökecek mi kafana?
Evet.
Niye kafana dökecek oyuncakları?
Çok heyecanlıyım.
Neden kafana dökecek oyuncakları? Ağrır ama saçı başın.
Hayır.
Ağrımaz mı?
Evet, ağrır.
Çok eğlenceli.
Ağrır. Çok eğlenceli.
Hı hı.
Ama o oyuncaklar çok ağır.
Hayır.
Atma, atma.
Baba.
Atma.
Bakın.
Atma oğlum aşağı.
Baba bakın. Ben yasak işlemişim.
Tamam, dökme. Mısra oyuncakları döktü.
Toplarız.
Nereye döktün oyuncakları Mısra?
Baba bak bak. Aldım bile.
Nereye döktün oyuncakları? Mısra.
Baba bak.
Yağız.
<laughs> Paşama baksana baba.
Efendim.
Bak. <laughs>
Paşa.
Baksana paşama. <laughs>
Ne yapıyor paşa?
Kafama ve oyuncaklara koyuyor.
Evet.
Güzel denemiş. Baba ben sana böyle yapıyordum. Baba, baba, ben sana böyle yapıyordum.
Evet, yap bakayım hadi, üst üste koy onları.
Bunu alalım.
Burada bir
Baba.
Efendim oğlum.
Gider. Buraya birlikte.
Atma, hayır.
Atma. Tamam. بيروح لعينه. غدار ولا؟ غدار يا.